Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz oldukça kolay bir tatlı tarifim var. Açıkçası bu kadar lezzetli olacağını düşünmemiştim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Önceden yapmış olduğum keklerimi bu tarifle değerlendirmek istedim. Sizlere de tarifimi paylaşarak fikir olsun istiyorum arkadaşlar. Önceden hazırlamış olduğum keklerimi rondomdan çekip un haline getireceğim. Eğer sizlerin de bu şekilde kalan kekleri varsa bu tarifle değerlendirebilirsiniz. Eğer kek yapmak isterseniz de kekin tarifini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Keklerimi rondodan çekip un haline getirdim ve karıştırma kabının içerisine aldım. İçerisine 2 yemek kaşığı labne peyniri ekliyorum. Bu şekilde elimle yoğurarak hamur haline getiriyorum. Aslında pişmeyen cheesecake yapıyoruz arkadaşlar. Cheesecake'imizin alt kısmını da bu kekle oluşturacağız. Yağ kullanmadım bu kısmı için. Labne peyniri kullanmayı tercih ettim. Oldukça lezzetli oluyor. Sizler de labne peyniri kullanabilirsiniz. Yağ kullanmak istemeyen kişiler olabiliyor. Alternatif olarak kesinlikle deneyebilirsiniz. Büyüyüp küçülebilen kalıbımı, kare kalıbımı servis tabağımın üzerine koydum. Hazırlamış olduğum kekli karışımımı alt kısmına döküyorum ve elimle bu şekilde her yerine eşit miktarda yayıyorum. Daha sonra buzdolabıma koyup krem şantili kısmını hazırlayana kadar bekletiyorum. Krem şantili kısmı için de karıştırma kabımın içerisine bir paket krem şanti ve 1 su bardağı soğuk sütümü alıp kıvam alana kadar çırpıyorum. Bu aşamada krem şantiyi iyi bir şekilde çırpmak oldukça önemli arkadaşlar. Bazı kişiler diyor ki krem şanti çırpıyorum ama sizinki gibi olmuyor, sizinki kadar fazla olmuyor diyenler oluyor. Ne kadar fazla çırparsanız o kadar fazla kabarıyor, o kadar fazla kıvam alıyor. Buna dikkat ederseniz sizlerin de bu şekilde olur arkadaşlar. Kesinlikle ben 1 su bardağı süt kullanıyorum. Fazla ya da az kullanmıyorum. Videoda ne görüyorsanız o. Gördüğünüz gibi krem şantimi çırptım, istediğim kıvama geldi. Labne peynirimin geriye kalan kısmını da krem şantinin içerisine ekliyorum. Toplamda 200 gram labne peyniri kullandım. Labne peynirimi de ilave ettikten sonra güzel bir şekilde çırpıyorum. Sizler de videolarımı izliyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kolay bir şekilde abone olabilirsiniz.
Abone ol butonuna tıklayarak kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Hazırlamış olduğum krem şantili karışımı da dolabımdan çıkardığım tatlımın üzerine döküyorum ve her yerine eşit miktarda yayıyorum. Bu şekilde bir çelik spatula kullanırsanız yaymak daha kolay oluyor arkadaşlar. Tariflerimi deniyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Tatlımı hazırladım, buzdolabıma koyuyorum. Çikolata sosunu hazırlayana kadar dolabımda bekletiyorum. Çikolata sosu için tenceremin içerisine 1 yemek kaşığı dolusu nişasta, 1 yemek kaşığı dolusu kakao, 2-3 yemek kaşığı şeker, kuru malzemelerimi ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. İçerisine 300 mililitre sütümü ilave ediyorum. 1,5 su bardağı yapıyor arkadaşlar klasik su bardaklarından. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum ve ocağıma alıyorum. Ocağıma aldıktan sonra sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşmasını bekliyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Karıştırmayı bırakırsanız dibini tutar. Bu arada hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi koyulaştı. 1-2 dakika daha ocağımda tutup ocağımdan alıyorum. İçerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı dolusu da kahvaltılık sürme çikolata ekliyorum. Normal çikolata da ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırarak erimesini sağlıyorum. Çikolata sosumu bir kenara alıp iyice soğutuyorum. Krem şantinin üzerine dökeceğimiz için iyice soğutmamız gerekiyor. Çikolata sosum iyice soğuduktan sonra tatlımı buzdolabından çıkartıyorum ve etrafındaki kalıbı çıkartmak için bir bıçak yardımıyla kenarlarını çiziyorum. Kalıbı çıkarttıktan sonra 16 dilim olacak şekilde tatlımı dilimledim. Dilimlerinizi isterseniz daha büyük yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de yeterli oluyor.
Porsiyon büyüklüğü bir kişi için yeterli geliyor. Tatlıyı dilimledikten sonra her bir dilimi bu şekilde alıp farklı bir servis tabağının içerisine koyuyorum. Sizler isterseniz farklı bir kabın içerisine almadan da çikolata sosunu dökebilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Görüntüsünün daha güzel olması için, daha şık gözükmesi için bu şekilde yaptım. Hazırlamış olduğum, iyice soğuttuğum çikolata sosunu üzerine döküyorum. Bir kaşıkla bu şekilde her yerine yayıyorum. Toplamda 16 adet bu şekilde tatlımız oluyor. 16 kişiye yetecek kadar bir tatlı ve yapım aşaması da oldukça kolay. Çok az vaktinizi alacak, az malzemeli bir tatlı. Ayrıca kalan malzemeleri de değerlendirebileceğiniz bir tatlı tarifi sizlere de fikir olsun istedim. Hızlı bir şekilde üzerine çikolata soslarımı döküyorum. Son olarak çikolata parçacıkları ile tatlımı süsleyip tatlımın yapım aşamasını bitiriyorum. Üzerini farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu arada tatlınız için hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşacık, oldukça hafif ve oldukça lezzetli bir tatlı. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi deneyip beğenirseniz lütfen düşüncelerinizi benimle de paylaşmayı unutmayın. Yorum kısmından düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda beğen butonuna da basmayı unutmayın. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.